Dini ilimleri bilmeyen birinin tasavvufa intisap etmesi doğru mudur? Kıymetli kardeşler, tasavvuftan önce her Müslümanın, her müminin dini bir mükellefiyeti olarak mutlaka bilmesi gereken, üzerine farz olan malumatı elbette ki kesbetmesi gerekir, öğrenmesi gerekir. Onun için Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den nakledilen hadis-i şerife göre talebul ilmi ferizatun ala kulli müslimin ve müslime, yani ilim talep etmek her Müslüman erkek ve her Müslüman kadına farzdır buyurmuş Aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Bunun farklı rivayetleri de var. Dolayısıyla buradaki ilim akaidini bilmesi kişinin, ondan sonra namazını nasıl kılacağını, namazı neyin bozacağını, neyin kendisine farz olduğunu, nelerin farz olduğunu, zekatı nasıl vereceğini şayet zengin ise, zengin ise hacca nasıl gideceğini, orucu nasıl tutacağını bütün Müslümanlar için bunları bilmesi ve kendisine farz olan şeyleri mutlaka öğrenmesi manasına gelmektedir. Dolayısıyla bu her Müslümanın mükellefiyetidir, sorumluluğudur. Onun için tasavvufa elbette girmeden önce bir kişinin bir kere akaidini güzel öğrenmesi gerekir. Ehli sünnet ve cemaat akaidini bilmesi gerekir. İmam Rabbani Hazretleri bu sebeple Mektubat-ı Şerifesinde "Yenbeği evvelen tashihul akaidi" cümlesini çok sıkça tekrarlar. Yani der ki İmam Rabbani Hazretleri, öncelikle akaidinizi tasih edeceksiniz. Neye göre tasih edeceksiniz? Herkese sorsak kendisi bir şekilde doğru inanıyor. Fakat yani herkesin kendi izafi görüşüne göre bir akaid tasih etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Onu da söylüyor. Bi mukteza ârâ'i ulemâ ehli sünne vel cema'a. Ümmetin ehli sünnet ve cemaat uleması bellidir. Yekûnunu teşkil eder. Bu asırdan beri tevarüs edip gelmiş olan, bozulmadan, zerre kadar tahrife muhatap olmadan gelmiş olan bir itikattır. Bu itikadın temellerine ve esaslarına göre tasih edilecek itikadımız. Dolayısıyla itikadımızı mutlaka ehli sünnet ve cemaat ulemanın görüşlerinin muktezasınca tasih etmemiz, doğrulamamız, o ölçüye vurmamız gerekiyor. Daha sonra bize ameli noktada farz olan şeyleri güzel öğrenmemiz, neyin farz, neyin vacip, neyin sünnet, neyin müstehap olduğuna dair yeterli seviyede bilgi sahibi olmamız gerekir. Farz olan şeyleri nasıl eda edeceğimiz, nasıl yerine getireceğimize dair olan temel bilgileri de biz buna günümüz itibariyle ilmihal diyoruz. İlmihalimizi bir kere güzel öğrenmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla temel sorumluluğumuz altına giren işte ilmihal bilgilerini öğrendikten sonra öğrenmekle birlikte tasavvufa intisap edilmesi mümkündür. Tehzibi ahlak için ahlakımızı düzeltebilmemiz için, nefsimizi terbiye edebilmemiz için tasavvufa intisap edilebilir. Ez cümle bir Müslümanın mutlaka <clears throat> bu ilimleri, temel ilimleri edinmesi, bilmesi gerekiyor. Bunlar hepimiz için farzdır. Bunlar edinilmediği, bilinmediği zamanda tasavvufa girilmesiyle nasıl işte tahriflerin başladığı, nasıl bozulmaların, sapkın fikirlerin ortaya çıktığı da günümüz itibariyle bazı fırkalar üzerinde görülmektedir. Dolayısıyla bu noktaya mutlaka dikkat edilmek zorundadır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.